Sizin teknenin orada buluşalım.
Önemli.
Lan oğlum böyle olmaz. Olmaz. Yapılmaz. Lan oğlum böyle olmaz. Bir güzele vuruldun. Yanma. Yakma. Lan oğlum öyle yapma. Lan oğlum öyle yapma.
Sana zibidi diyorlar, seni kabul etmiyorlar. Şimdi daha beter oldun. Bir öyle bir böyle, bak oğlum yandın işte.
Lan oğlum öyle olmaz. Olmaz. Yapılmaz. Lan oğlum öyle olmaz.
Senin ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var burada?
Ben Zarife'yle...
Sana da mı mesaj attım?
Nasıl yani ya? Sana da mı attım?
Zarife?
Herkesler de buradaymış ya. Şaşırdınız değil mi? E doğru tabii. Köylü kızı, salak Zarife, sizde bulunmaz şehirli Hint kumaşları değil mi? Yaptıklarınızı sineye mi çeker sandınız? Ha?
Ya Zarife bak, ben bu durumu sana anlatacaktım.
Ne zaman anlatacaktın Savaş? Neyi anlatacaktın? Öyle evlenme vaatleriyle kandırıp sonra bir şeyler olmasını falan mı umuyordun? Ama olmadı be oğlum. Yanlış ata oynadın.
Zarife bak, yanlış konuşuyorsun.
Yanlış konuşuyorum değil mi? Çok mu ağır geldi?
De benimkinden ağ olmasın yani.
Zarife bak onu dinlemiyorsun, bari beni dinle. Sana her şeyi anlatacağım ben tek tek.
Seni niye dinleyeceğim ki Barış? Neyini dinleyeceğim? İkiniz de aynı yolun yolcusunuz zaten. De şeyi hiç anlamıyorum yani. Ne ettim lan ben size? Arkadaşlıktan, dostluktan başka. Vallahi ne yaptım ben bilmiyorum ki. Ya sen Savaş? Çok eğlendin mi? Köylü kızı Zarife'nin duygularıyla oynarken. Hı? Ama sen azıcık zorlandın değil mi? Yani biraz. Ne diyeyim ki oğlum? Ben seni soframı açtım, evimi açtım, yüreğimi açtım lan. Hiç mi utanmadın? Ayıp be. Vallahi diyorum ayıp. Adam sandım ben seni. Neyse ya aman. Ben size asıl bunları getirdim, ondan geldim. Al. Alsana lan, al. Al vallahi. Sen de al. Merhemin formülünü yazdım oraya. Şıpıldak var ya onun. Her bir şeyi yazdım ha. Lan vallahi diyorum. O kadar uğraştınız işte merhem için. Alın size. Hepsini yazdım ha. Hepsi yazılı. E o kadar uğraştınız yani çabalarınıza değsin. Değil mi? Çok etkilendim diyecektim ama hiç etkilenmedim ya. Yeni taktik mi bu? Yeni mi bu?
Ya Zarife bak. Ne desen haklısın. Ben söylediğin her şeyi hak ediyorum. Hata yaptım. Sana birçok yalan söyledim. Ama bu sana karşı olan duygularımın gerçek olmadığı anlamına gelmiyor. Ben sana aşık oldum Zarife, aşık. Bana bir şans ver. Elimden ne geliyorsa yapayım. Bir şans.
Sen ne yap biliyor musun Savaş? Gömleğini ütüle. Böyle artistliğin bozuluyor, ütüsüz kalmış. Onu ütüle. Sonra da benim hayatımdan git bence. Benden de git, hayatımdan da git. Son kez söylüyorum size. Gidin artık buradan ya. Teknenizi de alın. Bu şehirden de, bu köyden de gidin artık.
Allah'ım Allah'ım! Gökte ararken yerde buldum. Şıpıldak efendimiz, kıymetlimiz, mangizimiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.